Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere bir şey izleyeceğiz. Evet, bunu izleyeceğiz tabii ki de. Ay dondu. Arkadaşlar. Ha, şimdi başlayabiliriz. Ne oluyor? Hı.
Kim kazanacak?
I would give my soul to score another goal. I go along for the ride, but never on my side. Then I run out on the field.
Bu bitmek üzere.
No one will I hear, and the team of which I'm part got that magic touch.
Arkadaşlar biraz zor o. Kusura bakmayın.
I believe in my feet. I believe in the way that I play. When I'm out there kicking balls, I feel so alive. Ooh, I believe in my
Gol!
Bu merkezde futbol oynamayı ve içindeki ritmi yaşamayı çok seviyorum dostum.
Hadi buraya at topu. Tamam. Ne oluyor?
Spor merkezi sonsuza kadar kapanıyor mu?
Bütçe kesildi çünkü köyün yeni bir tekne evine ihtiyacı var.
Spor merkezini kapatamazsın. Oy hakkı olmayan gençlik ne olacak?
Evet, onlar nerede spor yapacak?
Bazen kazanır, bazen kaybedersin.
Şehir merkezine karşı mücadele etmeliyiz.
Spor merkezini kurtaracaksak herkesle mücadele edelim.
Derdimize çare bulmak için imza toplayıp dilekçe vermek daha iyi bir yaklaşım bence.
O ne demek ki bilmiyorum ama ben de mücadele istiyorum.
Hadi bir dilekçe yazalım ve sokağa çıkalım.
Tamam, sokağa çıkarım ama sonrasında tartışmam. Uslu olmalıyım.
Köyün %30'u bende. İki kişi daha imzaladı.
Affedersiniz bayım, imza verdiniz mi?
Yakamı bırakacaksan imzalayayım.
Evet. İmzaladıktan sonra size ihtiyacım kalmayacak. İşte demokrasi böyle çalışıyor.
Başardık Bay Başkan. Anlamlı bir değişim getirmek için toplandık.
Harika. Bütçe geçit töreni için konfeti gerekiyordu. Spor merkezi için fırsatımız yok.
İnanılmaz.
Çabucak aşabileceğinizi mi sandınız? Başlayalı daha 2 dakika oldu.
Spor merkezini satın almak istiyorum. Yıkıp kendime spor merkezi yapacağım. Yalnızca kendim için. Siz şaşkın köy sakinlerinin yapabileceği hiçbir şey yok bu konuda.
Maalesef spor merkezinin kontrolü atletik bir yarışmayla el değiştirebilir. Kuralları olan bir toplumda yaşıyoruz. Karmaşık ve rastgele olsa da kurallar var.
Takımım ve ben, takımım ve sana karşı futbolda meydan okuyorum.
Arkadaşlar görüşürüz.
Oo bekle, unutmuşum.
Bu kadar olsun.
Senin takımın yok çünkü hiç arkadaşın yok.
Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.
Ve